Tom Sawyer, küçük bir Amerikan kasabasında yaşayan yaramaz ama iyi kalpli bir çocuktur. Teyzesi Polly teyze ile birlikte yaşar. Tom, okuldan kaçmayı, oyun oynamayı ve maceralara atılmayı çok sever. Bir gün Tom, en yakın arkadaşı Huckleberry Finn ile mezarlıkta gece yarısı gizlice dolaşırken korkunç bir olaya tanık olur. Kötü adam Injun Joe bir adamı bıçaklayarak suçunu başka birinin üzerine atar. Tom ve Huck çok korkar ama gördüklerini kimseye anlatamazlar çünkü Injun Joe'dan çekinirler. Daha sonra Tom ve Huck nehirde korsancılık oynamak için bir adaya kaçarlar. Kasaba halkı onların öldüğünü sanır ama çocuklar bir süre sonra gizlice eve dönüp herkesi şaşırtır. Tom sonunda cesaretini toplar ve mahkemede gerçekleri anlatır. Böylece suçsuz adam kurtulur ama Injun Joe kaçar. Bir başka macerada Tom ve Becky okul gezisi sırasında bir mağarada kaybolur. Günlerce içeride kalırlar ama Tom yolu bulur ve onları kurtarır. Daha sonra mağarada gizli bir hazine bulurlar. Artık Tom ve Huck zengin olmuştur.